T R T son yıllarda tarih dizileri yapıyor. Senaryoyu uzatmak adına alakasız birçok şey eklenen bu dizilerde maalesef adı geçen ve gerçekte yaşamış olan insanların da yanlış bir şekilde yansıtılabildiğini görüyoruz. Hatırlarsanız bu konuda birkaç video yapmıştım. Daha derin eleştirileri tarihçi Ahmet Şimşirgil Hoca yapıyor. Dileyen bakabilir. Yine T R T'nin kurduğu TABİİ adında bir platform var arkadaşlar. Burada da tarihe damga vurmuş kişilerin hayatını dizi yapıyorlar. Bu konuda da bazı uyarıları yapma ihtiyacı hasıl oldu. Neden? Şimdi mesela Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini yapmışlar. İbn Sina'yı yapmışlar. Özellikle İbn Sina'yı çocuklar da izlesin amacıyla çocukluk dönemini ele almışlar. Ama tam bir facia. Arkadaşlar şayet tarihi bir şahsiyeti ele alıyorsanız onu onun içinde bulunduğu zaman diliminden ve onun hassasiyetlerinden okumalısınız. Bakış açınız ona göre olmalı ki doğru yansıtabilirsiniz. Her türlü hassasiyetin zamanımızdan fersah fersah uzak, farklı olduğu o döneme ve kişilere günümüz kafasıyla bakarsanız, öyle aktarmaya çalışırsanız gerçeği yansıtamadığınız gibi iftiraya da düşersiniz. O kişinin hakkına girersiniz. İşte Mevlana Hazretlerini yapmışlar. Mevlana Hazretleri alimdir ve takva bir şahsiyettir. İslam'ı takva boyutunda yaşayan birisidir. Hani bugün bir mürşidi ele alalım. Mesela Mahmud Efendi. İslam'ı nasıl hassas yaşamışsa Mevlana da öyle yaşardı ki Mevlana'nın döneminde toplum da aynı ölçülere dikkat ediyordu. Ama çok ilginç, bir tesadüf olamaz. Bilerek yapıldığı konusunda bir kanaat oluştu bende artık. Yunus Emre dizisinde de aynı şeyi yaptılar arkadaşlar. Dizideki bu şeyh karakterlerinin nedense kızları haremlik, selamlığa hiç dikkat etmiyor. Kendisi de dikkat etmiyor. Yunus Emre dizisinde Tapduk Emre'nin kızı güya uyduruk bir peçe çekiyor. Kolları açık bir şekilde ev kıyafetiyle ortalıkta geziyor. Erkeklerle muhatap olup konuşuyor. Derviş Efendi şeyhin kızının hayaliyle yaşıyor. Ya mesela Kuruluş dizisinde çok büyük terbiyesizlik yapmışlardı. Şeyh Edebali'nin kızı, Osman Gazi'nin hanımı olacak, Osmanlı'nın temelini atacak mübarek kadın. Çok mübarek bir kadınmış. Yüzünü namahrem görmemiş. Yok erkeklerle dövüşüyor. Düşman bunu bayıltıyor, elliyor, kucaklayıp kaçırıyor. On tane adamın arasında kalıyor dizide. Böyle saçmalık olabilir mi? Bu basit bir şey mi? Mübarek bir kadının iffeti söz konusu. Hem de Osmanlı'nın kurucusu sayılabilen bir kadın. Ve hiç kaçarı yok.
Bu iftiraların ahirette bir hesabı olacak. İşte Mevlana dizisinde de kadın erkek karışık oturup yemek yiyorlar. Haremlik selamlık yok. Çok rahat bir şekilde muhatap alıp muhabbet ediliyor. İslam'ı takva boyutunda yaşayan bir insandan bahsediyoruz ki dediğim gibi o dönemde de bu kadın erkek karışık, çarpık anlayışı yok. Allahu Teala ayet-i kerimede hem mümin kadınlara hem mümin erkeklere gözlerini haramdan sakınmalarını emrediyor. Siz gözlerinizi haramdan sakınacaksanız o haramlarla bir arada oturulabilir mi? Yani bunu sadece İslam'ı takva boyutunda yaşayan bir insan, bir Müslüman, bir mürşit, bir derviş yapmakla mükellef değil. Bunu bütün Müslümanların dikkate alması lazım. Hiç mi araştırmıyorsunuz? Hiç mi soruşturmuyorsunuz? Bir mürşit nasıl yaşar? Nelere dikkat eder? Ama dedim ya, kasıt var gibi. Hep aynı noktalarda sapma görüyoruz. Allah'ın bir yasağını bize normalmiş gibi gösteriyorlar ve bunu Mevlana, Tapduk Emre, Yunus Emre gibilerin hayatıyla bize yansıtıyorlar. Bize normalleştiriyorlar. Zaten normalleşmiş de aksini yapan, aksini düşünen artık anormale düşecek. İbn Sina'yı yapmışlar. Çocukları da izlemeye teşvik ediyorlar. İşte bilime yönlendiriyor, çocukları aklı kullanmaya yönlendiriyor gibi. E, güya çok akıllı ve süper zeki bir çocuk. Evet, olabilir, mümkündür. Ama aynı zamanda küstah. Öyle yapmışlar yani dizide. Çocuğu akıllı yapmışlar ama aynı zamanda küstah, hadsiz, akıllı olmak hadsiz olmayı mı gerektiriyor? Dizide verilen mesajlardan birisi bu. Herkese akıl vermeye kalkıyor. Hoca ile aralarına geçen diyaloğa bak. Hoca diyor ki inanç şüpheyi kaldırmaz. Kuşkunun olduğu yerde iman zedelenir. İnancından zerre kadar şüphesi olan bir insanın ahvali bir tas süte karışmış zehre benzer, imanı yok eder. Hoca burada imanın şüphe kaldırmadığından bahsediyor, değil mi? Çocuk itiraz etmek için el kaldırıyor. İlk cümlesine bak.
Hocam, bu söylediğiniz yanlış.
İbn Sina da İslam medeniyeti içinde yetişmiş birisidir. Sonradan felsefe onu dalalete düşürmüş. Ama evveliyatında İslam ahlakı vardır. Dolayısıyla hocaya böyle edepsizce bir çıkış beklenemez. Dedim ya, yönetmenler olaya kendi dünyalarından bakıyor. Ya da çocuklara bunu vermeyi amaçlıyorlar. Her şeyin bir yolu yordamı yok mu? Cevap vermenin, itiraz etmenin bile bir adabı vardır. Çocuk her şeyi biliyor ama bunu bilmiyor mu? Bence bu çok büyük bir ayıp. Kasten yapılıyorsa bir skandal. Medresede hoca itiraz etmenin bir usulü vardır. Neyse, çocuk cevap veriyor şimdi. Diyor ki, dedikleriniz Allah'ın kanunlarına ve kitabına aykırı.
Bak şimdi. Hocaya direkt böyle cevap veriyor. Dedikleriniz Allah'ın kanunlarına ve kitabına aykırı. Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette bu meseleden bahseder. İnsanlar düşünüp inanmadıkları, körü körüne inandıkları için birçok ayette akletmez misiniz diyerek kuşku duymalarını, sormalarını, düşünmelerini ister. Ayrıca hakiki bir iman şüpheyle başlar. Çünkü kuşku duymayan bakmaz, bakmayan görmez, görmeyen kör ve şaşı kalır. İzleyiciye verilen mesaja bakın arkadaşlar. Çocuklara verilen mesaja bakın. Yani her şey bitti, imandan şüphe duymak kaldı. Her şeyi halletti, imandaki şüpheye sıra geldi değil mi? Bunlar İbn Sina'yı mealci yapmışlar. Yarım yamalak Kur'an bilgisiyle ayetin zahiri anlamını bir bölüm makaslayarak istediği şey için kullanma hastalığı. Bir de onu alır, senin Kur'an'a ters konuştuğunu iddia eder. Halbuki Kur'an onu kendisinin ele aldığı ayette bile yalanlar, Allah'a iftira etmektedir. Yani İbn Sina'nın böyle biri olduğunu zannetmiyorum da dizide böyle yansıtmışlar. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de akletmez misiniz derken öncesinde bir hakikat anlatılır, bir uyarı yapılır, bir ders verilir ve bunu düşünmez misiniz, ibret almaz mısınız buyrulur. Aklınızı bu delilleri anlamaya çalışmaz mısınız denilir. Akletmek şüphe etmek değildir. Bunların danışmanı kimse çok iyi saçmalamış. Gidip Caner Taslaman'a mı soruyorlar, ne yapıyorlar?
Bismillahirrahmanirrahim.
Daha Kur'an'ın başında Elif, Lam, Mim, Zâlikel kitâbü lâ raybe fîh. Bu öyle bir kitaptır ki bunda hiçbir şüphe yoktur. Şüphesiz, amasız iman edilecek bir kitaptır. Yunus suresi otuz yedinci ayette de geçiyor. Kendisinden şüphe edilmeyecek bir kitaptır. İman da şüphe olmaz. Yani ben bir şüphe edeyim denmez. Böyle bir yaklaşım olmaz. Meleklere iman. Bu kafayla bakınca önce şüphe edeceksin. E şüpheni nasıl gidereceksin? Sağ ve sol omuzunda ve muhtelif yerlerde melekler bulunmakta. Her yaptığımız, söylediğimiz şey kayıt altına alınmakta. Şüpheden nasıl kurtulacaksın? İrtibat mı kuracaksın? İrtibat kuran biriyle mi görüşeceksin? Seni ne ikna edecek? Yaratıcının bunu haber vermesi seni ikna etmiyorsa iman diye bir şey yoktur ortada zaten. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ diyor Allahu Teala. Gaybe iman ederler. Görmediklerine, ortada bulunmayan, gayip olan, şahit olmadıklarına iman ederler. Böyle bir şeye iman akılla mümkün olur mu arkadaşlar? Bu teslimiyetledir. Bakın yine Kur'an ayeti, münafıklar Tebuk seferine çıkmamak için izin istiyorlardı. Buyuruldu ki senden izin isteyenler sadece Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyenler ve şüpheye kapılmış olanlardır. Onlar şüpheleri içinde bocalayıp dururlar. Müslüman teslim olan demektir. Teslim olan da şüphe olmaz. Kafir şüphe eder. O da delilleri aklederek bulur ama iman kalptedir, gönüldedir. Akıl onu alır, kalbe götürür, teslim eder.
Akla kalırsan yarı yolda kalırsın. Çünkü akıl çoğu zaman şehvete, nefse, vesveselere tabidir. Dolayısıyla bu dizide çok bilinçli bir şekilde insanları saptırtmak için sokuşturmalar yapılmış. Uyarıyorum arkadaşlar. Böyle bir uyarı yapınca diyorlar ki ya o kadar ahlaksız diziler var, bak böyle şeyler yapılmış, bilime teşvik ediyormuş. İnsanlar izlesin işte. Tamam izlesin diyeceğim. Peki niye doğru düzgün yapmıyorlar da? Biz de gönül rahatlığıyla şunu izleyene kadar al bunu izle diyelim. Ama yok. İlla bir şeyler sokuşturuyorlar. Neden yani? Bu gayeyle mi yapılıyor zaten? Söyleyin de bilelim. Yorumlara yazıyorlar. Şu kadar ahlaksız dizi varken gelip bunları eleştiriyorsun. Yahu onları hiç izlemeyin diyoruz zaten. İzlemeyin. Bu gibi dizileri ise millet her şeyiyle doğru olarak kabul ederek izlerse, çocuklarına izletirse sıkıntı olur. E biliyorum bazıları ben söyledim diye bundan vazgeçmeyecek izlemekten. İzliyorsanız ve çocuklarınıza izletiyorsanız bile mutlaka uyanık olun diyorum. Böyle yanlışları düzeltin. Çocuklarınızın kafasının karışmasına müsaade etmeyin. Bunu izlemek daha efendiye imanı kaybetmeyin. İmandan olmayın. İbn Sina ki zaten alimlerin küfre saptığı hakkında beyanları vardır. Ehli olan özellikle tıp alanında onun ilminden istifade eder belki. Ama çocuklara bu kişinin sevgisinin verilmesi hayırlı bir yol değildir. Vesselam.